Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te çete savaşları yapacağız. Bugün zencilere karışıp belamızı arayacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet, şu anda adama bakalım, birazcık bir şeyler söyleyelim. Durun bakayım. Nereden ses açılıyor? Buldum. Şimdi bakalım ne diyecek. Adamla arkadaşla konuşuyoruz şimdi. Evet, asıl mevzuya geçelim. Dur, konuşamadım. Adam mesela kavga etmek istiyorum. Dur, şununla kavga edeceğim. Bunlar ama bizden galiba. Ne yapıyor? Siz niye bana saldırmıyorsunuz lan? Hayırdır? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Beyler mevzu var. Şşt, benim takım. Yürüyün lan. Beyler polisler geliyor. Hop köpek. Şerefsiz herif. Masum insanları öldürmeyin ha. Sadece bunları. Patlatıyorum oğlum ben bu mahalleyi. Polisler geliyor, polisler geliyor. Sakin olun. Sakin olun. Polisler geliyor beyler. Polislere de sıkın lan, boş verin. Sıkın oğlum, sıkın, boş ver. Şu arkadaki kim? Tanıyorsunuz mu? Ben öldüreceğim onu. Beyler her yerden geliyorlar. Ben Zenci mahallesine giriyorum. Orada belamı arayacağım. Şş, koş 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 koş, çabuk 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 çabuk. İndirin indirin indirin, polisleri indirin. Şş, yukarıda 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 polis. Polis helikopteri var. Kaç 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 kaç. Orada Zenci mahallesinde bir sürü insan görüyorum. Ama koşuşuyorlar. Gerçek zenci değilsiniz siz. Sizi sevmiyorum. Beyler polisler geldi. Çatışıyoruz. İndirin. İndirin. Oğlum koşun, saldırın lan. Hadi hadi hadi, saldır saldır saldır. Yukarıda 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 polis helikopteri var. Çabuk. Koşun oğlum, koşun. Hem çeteleri öldürelim hem onları öldürelim. Hepinizden nefret ediyorum. Çok güzel yere girdim. Oğlum çabuk koşun lan. Yardım edin oğlum bana birazcık. Ben biraz daha adam atayım ya.
Şu anda bayağı güzel bir çatışma çıktı. Vuruluyorum lan. Oha lan bunu buraya kim çekti? Dur. Gelin gelin gelin. Lan zenci mahallesinde zenci kalmadı lan. Hepsi toz oldu oğlum ortalıktan. Hepsinde tabi eroin, kokain, uyuşturucu, muyuşturucu her şey olunca. Gel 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 çabuk yanıma gel. Polisleri ezmeye gidiyoruz lan, durun. Siz de gelin arkamdan, koşun. Koşun oğlum, biraz zayıflarsınız lan, koşun lan. Koşun lan. Dur polise ezeceğim dur. Ha, ha, benim adam sana lafı yapıştırıyor. Ah, bak sana ne yapıyor bak. Bak bak ne yapıyor bak. Bak bak hadi yap. Yap oğlum yap. Yap yap. Bakayım nasıl yapıyorsun. Bir daha yap. Aferin lan sana. Helal lan. Allah belanı. Ez gitsin. Lan oğlum vuruldu. Sen ne yaptın? Abdullah'ı mı vurdun? Apo'yu mu vurdun sen? Gel lan buraya. Hanginiz vurdunuz lan? Doğru söyleyin. Hanginiz vurdunuz oğlum? Ortalık çok karıştı şu anda. Acayip karıştı ortalık. Allah belanı. Lan kendi adamımı ezdim lan. Ben çatışmaya gidiyorum. Gel lan sen de yanımdaki. Adam kaldı mı? Adam kaldı mı? Şu anlık yok gibi ha. Biraz da adam atalım evet. Bizim adamlar şu anda bayağı çok oldu lan. Herkes siper alsın beyler. Ortalıkta çok durmayın vallahi yersiniz kafanıza mermi ya. Çok fena karıştı ortalık. Polislerin sadece kafasına nişan alın. Fazla mermi harcamayın. Allah belanı. Karşıma çıktı bir anda korku verdim. Şuradaki polis bende. Sıkıntı yok. Adam kaçtı lan.
Beyler saldırın. Evet. Bakın bakın geldiler hey. Çete savaşından çok hırsız polis savaşı oldu lan. Şş, oha lan, hanginiz indirdi onu oraya? Durun durun durun, onlar bende, sıkıntı yok. Bekleyin, gidiyor. Operasyon efsane geçiyor. Geliyorum, bekleyin. Ulan yakmışsınız lan <laughs> polisin şeyini. İndirin. Ulan benim adamlarım ne oldu? Öldü mü hepsi? Allah belanı. Ne kadar başarısız bir Franklin. Durun hemen şu karşıdaki herifi indirmem lazım benim. O hemen yere inmişken indireyim. Dur, yanlış şey attım lan. Geber lan. Hadi be. Kaçırdım. Çekilin oğlum, çekilin lan. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Aha gördüm. Geberdin. Huhu, üstüme geliyor lan, çekilin. Oğlum geri zekalı. Üstüne araba geliyor, görmüyor musun? Ah işte yanlış salak. Lan yavaş lan. Yavaş oğlum. Oğlum çok fena leş bir yer oldu lan burası. Şuraya bakın, sokaklara bakın lan. Çete savaşı oldu harbi. Oha. Rıza Baba ve ekibi gelmedi. Yoksa hepimizi temizler. Birazcık adam atalım, durun. Salta Vigo, Salta Vigo, Salta Vigo. Yüze karşı son sınırsız, evet şu anda öyle bir savaş var ortada. Oğlum dağılın lan, vallahi bomba, Allah belanı, oyun kapandı lan. Neyse arkadaşlar, oyun kapandı. <laughs> Oyun olmadı, kapandı oyun. Fazla adam attık galiba. Kapandı oyun. Daha çok böyle video gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve altına yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.